Shout had them apple bottom jeans, boots with the fur. The whole club was looking at her.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ımız hayırlı uğurlu olsun. Arkadan sesler gelebilir, kusura bakmayın. FPS'm kaç ona bakayım hemen. 57'miş FPS'm. Hemen gidip bir şeyler toplayalım. Bundan ne çıkıyor? Ne bu? Akıl. Bundan bir şey olmaz sanırsam. Önce bir odun toplayalım.
Seni öldürürüm, bir de üzerine işiririm.
Daha <laughs> oğlum video çekiyorduk lan tam daha. <laughs>
Video öyle şey, videolu mesajı öyle bırakmışsın. Seni öldürürüm, bir de üzerine işiririm.
Öyle bıraktım. Arkadan sesler gelebilir. Barış, arkadan sesler geliyor mu?
Aha. Ha işte Furkan yanında mı hala?
Yanımda değil. Gitti, şimdi gitti.
Aha.
Evet.
Video mu çekiyorsun hala?
Evet. Gelecek misin?
Geleceğim.
Yerel alda paylaşayım mı?
Paylaş. Paylaş kardeşim.
Hilelere izin ver açık. Işınlanıyoruz ya. Portal 60 390.
Portal ne?
Şey yerel oyun portal şey işte 60 390.
60 390.
Yes I don't. Yanıma hemen ışınlan.
Seni öldürürüm.
Hemen oğlum.
Evet arkadaşlar, Let's Play Minecraft'tan Barış geri döndü. Eray.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Videoyu sen böyle sessiz mi çekiyorsun?
Ne?
Kesin sıfırlar.
Camtasiye'den çekiyorum.
Ay sessiz sessiz mi çekiyor böyle, hiç konuşmuyor.
Oo, konuşuyorum. Arkadan sesler geliyor oğlum ya. <laughs>
Ay çok sessiz oynuyorsun gibi geliyor. 50 kaçtı ya? <laughs> Unuttum.
Allah'ım ya Rabbim. 60 390.
60 390. 60 390.
Yes I don't.
60
390.
390.
60 390.
60 390. Hay ananı. Bir şey oldu bana.
Sığırsın sen var ya.
Seni öldürürüm, üzerine düşürürüm.
Oğlum madem ola.
<laughs> Adam adı.
<laughs> Abi fazla.
Seni öldürürüm, üzerine de işiririm.
Evet geldi Barış.
Hiçbir şey yapmadın mı la da?
Oğlum hiçbir şey yapmadım ki. Nereye koyacağım evimi? Şu dağın zirvesine koyalım mı?
Daha bir...
Gel. Gel düzleş.
Tamam ben AFK kardeşim, ben AFK.
Niye?
Tövbe tövbe. Sen espri yapma.
Gel dağın zirvesine kuralım evi.
Yok ya. Ben bir düz alan arayacağım böyle kar biyomsuz. Karları hiç sevmiyorum. Aslında aha buldum nereye yapacağımı. <laughs> Skyblock gibi oynayacağım.
Hop.
Ben evimi şuraya yapacağım. Sen evini nereye yapıyorsan yap.
Tavuğu havada öldürmüşüm oğlum.
Seni öldürürüm, üzerine işiririm.
Ben evimi öyle abartılı abartılı yapmayacağım. Şeyli yapacağım.
Abi kameraya ekledin mi yani? Kamera açık mı senin?
Ya seni gösteriyor kamera tek.
Hayır. <laughs> Kendi kamerasını koymuyor, benim kameramı koyuyor.
Hı.
Neyse.
Bir şey olmaz.
Abi, abi şu ne? Abi love. Bir düşsem eşya düşmemi bu şeyini açayım mı?
Aç. Arkadaşlar bir time set, bir de ışınlanma, bir de bu şey.
Game rule. Hayır yok lan, kime set yok şey. Eşya düşmeme ışınlanma.
Ha, tek o kadar.
Geceleri de canavarla savaşmasa iyi. Hay ana. Abi hiç hayvan yok mu lan buralarda? Öleceğim az sonra öleceğim kanki. Fatih oku.
Arkadaşlar bir dakika. Neyse tekrar geri geldik. Kameramı göstereyim mi göstermeyeyim mi diye kararsız da kaldım.
Bir sıkıntı çıktı. Hay. Yok şimdi tipimi görmesinler ağlarlar filan. <laughs> Değil mi?
Hı.
Şaka la şaka, Eray yakışıklıdır.
Abi şimdi şu ben videoyu atacağım ya, ben ekranı paylaşacağım, sen de bana şey söyleyeceksin.
Ha, ne yapacaklarını.
Hı hı.
Aynen dün yarı kaldı sen. Abi canlı yayın bu akşam çeker miyiz? Çekmeyiz ya, cumartesi pazar dedik. Değil mi?
Aynen. Zaten istesem bile çekemem çünkü işim var.
Akşam mı?
Ya yaparım işimi sonradan bilmiyorum, duruma bağlı.
Ya aman çekmeyiz bence. Cumartesi pazar dedik. Oyuncular Akademisi'ne merhaba. Abi ben bir gün şu bilgisayarın RAM'ini yükselteyim Allah aşkına ya.
Nasıl yükselteceğim?
Ya gidip şeyden...
Ha, RAM alacağım.
Ha. Dur şu achievement'ları kazanmak istiyorum.
Sen neredesin lan?
Tek RAM alacağım la. Ben RAM'i öyle vereceğim gitmeyeceğim. Tek RAM'i alacağım bitecek. RAM'i zaten biz takıyoruz ikimiz değil mi?
RAM'i kendin takarsın artık.
Ha kendimiz takıyoruz işte onu diyorum ya.
Şimdi evimi neyden yapsam diye düşünüyorum. Taş lazım. <laughs>
Ben iki dakika şuradan taş kazacağım hemen.
Abi kazma yapıp verir misin bana?
Neyden? Abi ben baya başka yerdeyim yani. Başka bir yere yapacağım. Skyblock gibi yapacağım. Bir Skyblock serisi mi yapsam diye düşünüyorum ya. Yok la, bir sürü seri var. Arkadaşlar.
Abi Let's Eray diye şey vardı ya, buldum bak, ondan konuşuyoruz şu an.
Ne?
Parolayı değiştirdim. Skype hesabım vardı ya, eski hesabım.
Ha.
Onu buldum.
İyi.
Baraba. Lan odun kaldı la. Fail.
Fail fail fail.
Odun kaldı lan şurada. Ha, alacağım. Alacağım o odunu. Alacağım o odunu. Almışımdır.
Abi ben çok zenginim. Neden de?
Neden?
Fırında tahta kazma yapıyorum. <laughs> Fırında kömür yerine tahta kazma yakıyorum.
Ne? İyi alt yiyorum.
Ay yakmıyorum da yani yakıt olarak.
Bir de şuraya. Bir de şuraya.
Bunu kullanacağım yani. Çok zengin olduğum için.
Şimdi şu odunları şöyle koy.
Bu şu achievement'ları kazanmayı çok seviyorum sen.
Şöyle tahta kazma.
Abi dur, şu dünyanın şeyini galiba şeyde. Yok la şeyde değilmiş, yaratıklar açık. Kapalı sanıyorum. Kapalı olsaydı açacaktım. Ah.
Hemen şöyle bir yapalım şunları. Karla, neyse kırmaya gerek yok ya karı. Zaten şey yapınca oraya oluyor.
Kanki.
Buyur.
Motherfuck. <laughs>
Sensin o.
Hayır hayır hayır, sen demiyorum. Şey, Infamous 8 babam da oyuncu. <laughs>
Motherfucker.
Diyor ya motherfuck diyor bu roketi bir ateş diyor.
Evimi taştan mı yapayım lan?
Ne bileyim ben. Hayır ben yerimi kaybettim.
Salak. Bana ışınlan, orada şey yaparsın.
Yok buldum lan yeri, buldum buldum. Hemen arkamdaki de. Ya da şuraya mı yapsam? Dağa mı yapsam yoksa mağara mı yapsam?
Oğlum burada tavuk vardı. Nereye gitti o?
Yukarı gitti bu.
Tavuk neredesin? Gel. Horozumu kaçırdılar. Gel bili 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 gel gel.
<laughs>
Ana kömür buldum.
Bende 15 tane var.
Hem de benim olduğum yerde.
Benim olduğum yerde biraz daha var. 15 tane 15'ini kazdıydım. <laughs> Şimdi dersin sen bana hava mı yapıyorsun?
Sen kime hava yapıyorsun lan? Ha sen hayırdır la iyi.
<laughs>
La ben gidip bir taş kazma yapayım la.
Sen yapana kadar.
Oha ya. Ta nereden atlamışım ben ya.
Adam Tarzan çıktı, çık, çık, kaçılın.
Ta benim ev var ya. Ta oradan aşağıya atlamışım.
Adam zombi. Ya abi ya.
Taş al. Ananı.
Ses şeyde değil mi?
Da bak yine atladım.
63 tane 63 tane neydi? <laughs> Ananı bacın.
60 tane karakadan kurdu işte yine balıklama daldı. <laughs>
<laughs> Ay ay o değildi. 63 tane ananı bacını karını kız. Bir şey vardı ya, unuttum.
60 tane ananı bacını karını kızını MSN arkadaşını <laughs> halanı teyzeni
Falan filan termini.
ellerinden öperim. Ananı bir de bana yatak lazım.
63 tane. Ne yapacaksın lan yatakta?
Boku tuttuk. Tövbe tövbe.
<laughs>
Harbi diyorum bak.
Yataktaki kara atacaksın değil mi lan yatağa? Şaka.
Abi ben bir kill yapabilir miyim?
Yap abi, yapma diyemem.
Ama evimi nasıl bulacağım o sorun.
Spawn point çek oraya. Dur ben ya senin koordinatları ver diyeceğim de olmayacak.
Dur ben çekeyim. Sen söyle bana.
Ya hayır şimdi çekme. Şunu yaz bak. Şunu yaz. Spawn point
Aha Creeper. İnşallah görmez beni.
spawn point. O tireyi sil. Tire olmadan spawn point yaz.
Tamam. Point. Ne yazacağım? Kendi adımı mı?
Yo öyle, öyle direkt onu yaz ya. Sıkıntı olmaz.
Ha tamam. Oğlum döverim seni bak.
Niye? Ne oldu?
Spawn bir dakika. Spawn point. Ha ben neyi eklemeyi unutmuşum. Tamam. Şimdi kill.
Abi şu an ben zombilere dalıyorum. Şu evimi direkt yapayım da bana dalanlar var. Gel lan. Ben Tarzan'ım gel.
Ananı. Ananı Enderman. <laughs> Evimin etrafını sarmış. Ananı iskelet geliyor. Allah'ını velokude. Allah'ını velokude.
<laughs> Allah'ını veren bir de.
Gelme. Vururum. Böyle. <laughs>
İskelet beni vuruyor. Devlet benim dışlıyor.
Canavarın bacağı.
Allah atladım.
<laughs> Oğlum adam Tarzan çıktı, kaçılın.
Gördün mü benim nasıl atladığımı?
Aa gördüm, adam Tarzan çıktı, kaçılın.
Oğlum var ya beni korkusu. Ananı iskelet. Uf, gerizekalı ölmüş. <laughs>
Bana kaç kişi daldılar biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben şu an demin önce 15 kişiye saldırdım, vurdum vurdum, saymadım yaptım. Bir görsen keşke video çekseydim.
15 kişi. Ananı. Allah'ını belakı.
15
Vay bış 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 bış.
Allah'ını velakude. Oha şu an iskelet ordusuluyum. Mal. <laughs> Creeper tarafından havaya uçtu kardeşim.
Allah belanı versin.
Sen uçtun lan, ben mi uçtum?
Allah Allah şeymiş. Korkuttun lan beni eşek.
Kim ben?
Sen değil lan.
Abi ölürken zombiyi de... Bak, ölürken ben zombiyi bile öldürüyorum bak. O derece.
Bak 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 bak.
Ölmeden bir adamı, birini öldürmeden.
Düş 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 düş.
Tarzanım lan ben.
Adamlara gazmayla dalıyorum. Sen ne diyorsun?
Abisi ben baltayla dalıyorum. Hem de taş balta. O kadar zengin. Gülsenize oğlum.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum sen kime havaya be? Sen kime Bana mı dedin?
Bana mı dedin kardeşim?
Şimdi içinden bana sövüyordur.
Allah! Ay korktum lan. Oy! Allah korktum. Yemin ediyorum korktum lan.
Neyden korktun kardeşim?
Ne oldu zombi? Bir kere bile vuramadın. Ha?
Bir kere bile vuramadın mı bana? Hay anasının gözü.
Arkadaşlar Minecraft'ı bitirdiğimde Minecraft'ın gizemlerini araştıracağım. Yani bu oyun burada bitecek demeyelim.
Gizem. Modunu falan oynarız. Modlu sorular falan. Ya da mini games. Değil mi?
Veya Hunger Games.
Mini games, Hunger Games işte ya.
He, bu arada Asus Craft açılınca Asus Craft videoları da gelecek.
Ay, ben aynen demeyi unuttum. Arkadaşlar Asuscraft şu anlık bakımda. Yani Faction Fashion Server
Oğlum köylüleri yemişler lan. Buralarda bir yerlerde köy var. Ben bulmaya gidiyorum.
Oğlum lafımı verme. İşte Fashion Server videosu neden gelmiyor derseniz Asuscraft bakıma alınmış.
Yani başka serverde de oynayamam çünkü o server sevdiğim serverlerden. Yani belki Slime GF'de oynarım.
Oo.
Bilmiyorum. O server de kapandı galiba ya.
Oo, lan atladı lan. Üstüme atladı lan. Allah'ın belası. Niye atlıyorsun üstüme lan? Sapık.
<laughs>
Kime vuruyorsun lan sen? Kime vuruyorsun?
Eray'dan <laughs>
Allah belanı. Allah korktum lan.
Eray'dan tepkiler kardeş. Eray'dan tepkiler videosu.
Baba baba. Bak Barış.
Ha.
Neredesin? Yanıma bir ışınlansana.
Işınlanamam abi.
Sen videoyu izlediğinde zaten görürsün, tamam mı?
Evimi bulmuşsun. Tamam.
Bak şimdi.
Güzel.
Bak nasıl atlayacağım. Oo, wow.
Adam Tarzan. Ölmedi lan.
Gördün mü?
Ay görmedim de. Yüksekten atladın değil mi?
Vallahi atladım.
Abi nasıl ölmüyorsun ya bu çocuk?
Bak Barış kameraya bak. Şu kadarcık yerden atlarız ölürüz. Bu kodonu yerden atlarız ölmeyiz.
Ya abi. Hani bazen öyle oluyor ya. Şu kadarcık yerden atlıyor, ölmüyor. Bazen ölüyoruz işte. Minecraft'ta bazen öyle oluyor. Mesela zombilerden kaçıyorsun. Küçücük bir yerden atlıyorsun, ölüyor. O benim...
Ya öyle artık beni uğraştırma ya.
Ne diyorsun lan?
Heh.
Sen kime diyorsun kardeşim? Öl artık diye. Sen kime diyorsun? Eray.
Nereye düştüm farkında mısın ya? Bir dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar, telefon çalıyor.
Sakin sakin.
Böldüğüm için özür dilerim arkadaşlar. Turkcell'den <laughs> aramışlar.
<laughs>
<laughs>
Çok komik. Çok komik kardeşim çok.
Gelme Creeper, ben sana ne yaptım? Gelmesene Creeper.
Sen bir daha... Ya abi sus. Sus bir daha şarkı söyleme sen sus.
Allah belanı versin Barış. Ne diyorsun sen? Yumurta attı.
Ben şimdi süper ve ölüm Tarzan gibi atlayıp öleceğim.
Bak geri zekalı. <laughs> Oğlum sen ben olmaya çalışma. Öldü mü lan o?
Ay zaten bir kalbim kalmıştı. Bir kalbim kalmış.
Nereye gitti lan o?
Hay ananı bacını karını kızını sinemaya götür. Oha abi bir atladım. Bir atladım. Ne?
Sen oyunu kime verdin?
Hangi oyun?
Lan <laughs> şu an domuzlara falan hep şey atıyorum. Ay zombilere. Yumurta atıyorum, ölüyorlar. Puf puf. <laughs> Gelme orospu çocuğu, gelme gelme gelme.
Abi şimdi
Allah gelme. Allah Allah. <laughs> Geliyor. Bir kere daha yedim mi öldüm diyecektim. İş işten geçti bile.
kardeşim bende kartopu var. Oynayak mı?
Çocukluğuna bağlama lan.
TPK. Ne yapıyorsun kardeşim?
Lan oğlum. Yürü git lan. Bas git lan.
<laughs> Dur biraz kartopu alacağım.
Ana.
Ay çekil şuradan.
Ne diyorsun lan sen? <laughs> Neyse onu
Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Bak kartopu var bak. Bak kartopu var.
zaten şu evi bitirelim de oynarız sonra.
Zarar niye gelmedi şimdi?
Mal mısın? Kartopundan zarar mı gelir?
Geliyor abi.
Barış'ın mallıkları.
Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Geliyor oğlum ya. Geliyordu. Bir şey oldu. PvP mi kapalı mı? Dur PvP kapalı mı diye test.
Oğlum döverim bak sen ha.
<laughs> Abi kapalı da değil.
Bir vurdun, bir vurdun uçtum zaten.
PvP kapalı. Kritik vurdum çünkü zıplayarak. Şu an şey kazıyorum. Kartopu.
Ben bir kazacağım seni.
Ben evime gider.
Hadi siktir olup git.
Ben daha evin <laughs> bir tarafını bile yapmadım abi.
Mal düştü. Ben evimi taştan yapacağım.
<laughs> Oldu mu bu?
Yani bu Barış'a hiç güvenmeyin arkadaşlar. Ben Barış'tan hiçbir şey beklemiyorum. <laughs>
<laughs> Tabii canım.
Kapıyı nereye kursam ki? Dur.
Hı amına.
Allah düştüm lan. Flo, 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 flo.
Bak ben merdiven koyduğum için buraya çok güzel.
Şuradan tamamdır. Bir kapı yapalım.
Ya evimi bile yapmadım daha. Kum kazacağım evimi.
Kum mu?
Şey ya ben değişik bir şekilde ev yapıyorum, göreceğim.
Kumlu ev yapıyor arkadaşlar. Dağılın.
Hayır hayır lan. <laughs> O anlamda değil, sen bilmezsin.
Dağılın, dağılın. Siz dağılın, boş ver, siz dağılın.
Siz Eray'ı dinlemeyin ya. Eray'la takılmanızı hiç tercih etmiyorum yani. Eray yani bu son durumlarında çok değişik hareketler yapıyor.
İnşallah ölürsün Barış. <laughs>
İşte bu hareketleri yüzünden yani takılmanızı <laughs> hiç tavsiye etmiyorum Eray'la.
Tavsiye bile etmiyorum bak takılmanızı.
Annemin sesi gelmiştir. Benim tatlı annemin Eray dersin var mı senin diye. Annem benim.
Sen bugün okula gittin mi?
Benim tatlı annem.
Sen bugün okula gittin mi?
Sen?
Bugün gidemedim ben.
Ben gittim.
Ben gidemedim. Uyuyakaldım.
Sen kendin mi gidiyorsun kalkıp?
Yok be, uyandırıyorlardı annemler.
Uyan.
Annemler de uyuyakalmış. Çok kötü oldu. Ya abi
Yıldırım babaannesi İzmir'e gitti ya.
lisede nasıl kalkacağım?
Bir sus.
Ha.
Yıldırım hani babaannesi şeye gitti ya.
Nereye?
20 gün okula gelmeyebilir bak görürsün.
Oha.
Bak görürsün.
Neyse özel hayat boş ver. Özel hayatı sokmayak konuya. Kötü oluyor şimdi.
Bir de şuraya vereyim kapıyı ben. Pardon. Şöyle.
Sen benim evi nasıl yaptığımı görsen.
Görmek istemiyorum. Zorlama.
Zorla. Şimdi küfür ettirecek bana.
Küfür yok. Bak küfür yok. Bu videoda ana, bacı, hala, teyze karıştırmak yok.
Ne yapayım? <laughs> Kanki bir toprak kazdım. Kaç tane toprağım var biliyor musun?
Kaç.
30, 31.
Sen lanet olası pislik adamım. Yürü git buradan.
Abi asıl sen lanet olasın. Sen şu an neyse yaşı boş ver, yaşı söylemeyin.
Söylersen dayağımı yersin dostum.
<laughs> Ya ikimiz de aynısı, ne var? Ne farkı var? Şu an biz cenabet bir sayı yani bizim <laughs> yaşımızın tersi cenabet.
Niye?
Cenabet.
Ha doğru la.
<laughs>
<laughs>
Cenabet bir sayı. O meselelere girmeyelim.
Hadi çabuk ocağa geç de şu Temmuz'a çabuk bir gel ya. Ben yeter artık.
Aynen.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi.
Aynen abi, ben bu yaşı sevmiyorum. En sevmediğim.
Başlattım, aksaklık oldu.
Evet arkadaşlar, yeni bir aksaklık oldu ve 24 dakika olmuş.
<clears throat>
Hani videoyu durduracağım mı kardeşim? Yoksa devam edeceğiz mi?
35 dakikaya kadar oynayalım.
Bitireceğim. Oha ne yaptın lan, rekor kırdın. Renderlanması uzun sürüyor oğlum, bence 24 dakika yapma.
İyi.
Hani renderlan bitti mi video?
Yok bitmedi. Dur bir dakika.
Öyle.
24 dakika olmuş. 27'de bitiriyoruz.
Abi renderlaması uzun sürecek. Yok uzun sürmez de senin bilgisayarda bana göre.
Sen beni Beko'yla karıştırdın herhalde.
Aynen. Çocuk Victor. Victor bilgisayar.
Vector Games oğlum. Senin gibi ezik bizik bilgisayar değil. Orası kesin.
Ekran kartıyla RAM'ini yükselttiğim zaman da. Yola ben bu bilgisayarı kardeşime veririm.
Olsun. Yükselt. Yine geçemez senin bilgisayar.
Lise
Anan.
ben bir liseye gideyim de bir para, daha liseye de gitmez. Şu para bulacaksın işte. Yani çalışacağım.
Çalış. Çalış köpek gibi pislik.
Çalışacağım yani bu bilgisayardan daha iyisini alacağım. Bunu Ümit'e veririm. Gazı katarım Ümit'e. Yo babam bir de 4 GB'lık RAM'li laptop alacakmış. Laptopu ben götürürüm. Sıkıntı olmaz yani. Ben İstanbul'a gideceğim ya. Okul olarak.
Ben de İstanbul'da okuyorum. Ben de asubaylık şey yapacağım la.
Okuyacaksın. İyi, ben bandoculuğu seçeceğim.
Ya ben de.
İyi abi, müzisyenlik süper bizim için.
Ha, bu arada şehir vermeyelim.
Aynen, bizim nerede yaşadığımızı bilmiyorum. Sonra şey derler. O şehirden olanlar derler. Tanışalım. Şeyde buluşalım falan. Değil mi?
Bu yaşta şehirlerini tanıtıyorlar. Onların Allah belasını verecek.
<laughs> Abi dağılın yer kumda. Ya da dur dur. Bir halı yaparım. Halı korum. Olur biter.
Abi cantası FPS'm şu an kaç? Bir bakalım. 59.
Abi ya. O bilgisayardan ben de istiyorum.
No.
Bana da verin. Benim video çektiğim
2,5 milyar ama 2,5 milyar gazık girdi.
ya size girdi aynen, o 2,5 milyar kazık girdi. Ya abi 1850 diyorlardı. Nasıl 2,5 oldu ya?
Ya yanlışlık var herhalde o kağıtta ya. Soracağız gidip.
Aynen.
Diyeceğiz sizin Allah belanızı versin.
1850 demiştiniz.
2020 lira çıktı. <laughs> Şaka lan.
Kazık ettiniz. Kazığı yedik sizin yüzünüzden falan. Falan filan termal.
Falan filan inter terminal. Hadi hadi bir chest ol. Oley chest çıktı.
Abi çocuk chest yaptım diye seviniyor, dağılın.
La geri zekalı. Hadi chest ol dedim ben. Sevindim mi? La sen ne beyinsizsin. Keşke ölsen.
<laughs>
<laughs>
Öyle.
Abi çok cahilsin.
<laughs>
Abi ya çocuğun ettiği mektuba kabul oldu ya. Öldüm ya. Abi ya. Hala
Aynen lan. Ana ölmüşsün.
çocuk daha yeni görüyor ya.
<laughs>
Çok cahilsin.
Ben de diyorum bu gerizekalı neden gülüyor?
Keşke abi
Çok cahilsin.
çocuğun ettiği mektuba kabul oldu.
Keşke ölsen. <laughs> Gerizekalı.
Abi ananı satayım.
<laughs> Gerizekalı. Bu çocukta beyin varsa ben şu an.
Yine öldüm ya. <laughs> Oğlum ya etme beklova, ölüyoruz. Senin beklova tutuyor.
Ha, bir bakalım dakikaya. 28 dakika olmuş. Bitirelim mi?
Evet bitirelim bunu. <laughs>
<laughs> Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.